Like a Hellcat.
Hepinize merhaba oyuncularım. Güzel gördüğünüz gibi O S M serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Valverde sarı kart yiyor. Güzel, Modric müthiş bir oynadı ve Boateng gole doğru gidiyor Boateng. Haydi kaleci. Helalsin be kaleci. Helalsin. Çok iyi bir çıkarma ama olmuyor. Gore hakeme çaresiz bırakıyor, sarı kart. Hazard topu Toni Kroos'la, abi okuyamadım. Lütfen gol olmasın. Yes, helal be kalecim. Kaleci. Adamsın kaleci. Perisic çok müthiş bir mücadele bulunmakta. Maçı terk ediyor Perisic. Barella cezasının uzaklardan bir şut Barella. Haydi Barella, olmuyor. Bir kasten rakibini ayağına basmak. Ne yapıyorsun Boateng? Sanki sarı kart, doğru karar. Ha, Boateng şeymiş. İkinci yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Sekreter için bunun geleceğini belliydi. Sarı kart. Van der adresini teslim son oyuncusuna pozisyon sokuyor. Lütfen kaleci bunu yememelisin. Helal kaleci. Helal. En azından beraber üzülmüş olmalı son. Modric adresini teslim son oyuncusunu pozisyona sokuyor. Lütfen kaleci yine tutarsın aynı pozisyon ve bu sefer gol yiyoruz arkadaşlar. Bu sefer son affetmedi. Haydi Inter Milan. on kişi atarız Mertens'e çok düzen kalan zamanlarda neler gösterecek. Çıkan oyuncusu Modric. Benzema kafayı topa dokunuyor. Gol olsun abi. Zaten bir sıfır yenileceğiz. Son dakika pozisyon yakalasak, gol atsak çok güzel olur da. Ben de o şans yok. İkinci maçımıza geçelim o zaman. Evet, başlıyor şimdi bir derbi.
Bass in your
Haydi Alaba. Alaba, Alaba, Alaba. Alaba avladı Tottenham'ı. Sarı kart Neuer. Aptalca davrandı. Neuer ne yaptı? Goretzka tarafından güzel bir pas, Messi cezasının ikisini kaleyi yokluyor. Lionel Messi. Messi ne yapmış Neuer? Mutlak gol pozisyonunu engellemek. Gol çok kötü sakatlandı gerçekten falan bir Sanchez. Ya oğlum ben okuyamıyorum, bu ne? Douglas Sanchez girmiş oyuna. Barella rakibini çalımlıyor ve Messi veriyor. Messi yapıştırıyor. Lionel Messi olmuyor. Barella'nın golüyle bir sıfır öndeyiz.
Varane ve De Jong güzel formalar. De Jong şut şansı. Haydi De Jong. De Jong, De Jong, De Jong. Frenkie De Jong affetmedi. Ama V A R incelemesinde bulunacak. Yes. Gol kararı De Jong'dan. De Jong benim asistçim arkadaşlar. Şu an birinci. Diğer şimdi, şimdi sarı kart. Sarı kart. Oha, herkes sarı kart diyor. İkinci yere geçelim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler olacak ikinci yarı. Messi orta biraz uzarı gönderiyor. Rashford kafayla vuruyor Rashford. Rashford. Benzema yok arkadaşlar. Benzema'yı dinlendirmeye aldım. Ama şu an dinlendi. Tottenham maçında koymayı unuttum. Varane tarafından mükemmel pas. Goretzka kaleciyle karşı karşıya. Yoksa ismini mi yazdırıyor? Yok. Birincisi Griezmann, ikincisi Messi, üçüncüsü Rashica, dördüncüsü kimdi lan?
Bass in your face.
De Jong muydu? Barella, Barella. Ha. Golü de attık ve De Jong, Frenkie De Jong. Harika bir kafa golü. Sekmeter harika bir şekilde topu kazandı. Benzema için şansı. Benzema oyundaymış. Cristiano Ronaldo oyunda değilmiş. Benzema gol atamadı. De Jong asist yap lan. Ali tarafından güzel bir pas. Brobbey'nin cezasının üstüne kaleyi yok diyor. Ama kaleci. Onun büyük konuştuk galiba. Kaleciyi kurtaramadı bile. Defans
Bass in your
Messi, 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 Messi hemen intikam. Barella'nın asisti. Müthiş bir oyun önünde ve gole doğru gidiyor. Hadi kalecim. Kalecim Muslera. Neuer miydi? Buradaki kalecim hatırlamıyorum. Şu anda onun yerine başka oyuncu çıkıyor. Bakın sesi ya üf, okuyamıyorum. Ali tarafından mükemmel pas. Brajovic kaleciyle karşı karşıya. Haydi Muslera. Muslera var kalede. Güzel performans gösteriyor. Birinci olalım bir de üstüne. Çok güzel olur. Neyse üçüncü maçımıza geçelim ve son maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar Bayern Münih ile ilk maçımızla Barcelona ile oynuyoruz. Musiala hareket, hareket tarafından sıklanıyor. Mükemmel bir orta. Roşet'ı çekti. Kimin çektiğini göremedim ve gol değil. Kim çekmiş? Koma.
Pedri için bunun geleceği belliydi. Sarı kart. Dembele adres teslim. Fatih oyuncusu pozisyona yakaladı. Fatih Narı. Bizim Fatih gol attı arkadaşlar. Fatih Küçük falan. Şaka yapıyorum. Coman tarafından güzel bir pas. Müller cezasının ikisini kaleyi yokluyor. Thomas Müller. Thomas Müller olmuyor. Lewandowski'ye salın. Lewandowski. Kütlettim Dembele rakibini çalımlıyor. Bir vuruş geldi. Kimden olduğunu göremedim ve gol değil. Harry Kane mi? Harry Kane almış.
Face in your face.
Hadi. Lütfen kimmiş? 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 Gördünüz mü kim olduğunu bunun? Fatih ve Harry Kane güzel ikili oynuyorlar. Harry Kane şut. Kaleci ne olur? Helalsin. Neuer. Sarı kart biz. Neuer ki aptalca. Müller çok uzaklardan şansını deniyor. Thomas Müller olmuyor. Olmuyor. Müller yapamadı. Coman harika bir şekilde topu kazandı. Müller için şut şansı. Haydi Thomas Müller. Müller. Abi Müller'i satacağım ben. Benim bu maç gol atamasın, Müller'i satıyorum. Gnabry adres teslim Mus Musial. Oyuncusu pozisyon Kaptan Munier mi? Şimdi oyun Midi'deydi. <laughs> Musial. Musial. Abi o kim? De Jong topu önünde buldu ve şutu çekiyor. Frenkie de Jong benim adamım marka. Benim asistçim gol atmaz bana. Seviyorum onu. yirmi bin üç yüz altmış beş Arap mı lan bu? Defans için Pedri boşta kaldı. Kafaya topu kaleye vurdu. Hadi Neuer. Güveniyorum sana Neuer. Aferin Neuer. Kaleci çok iyi çıkardı. Harika kurtardı. İkinci yere geçelim. Bugün sarı kart. Alba aptalca davrandı. Bugün sarı kart. Frenkie de Jong aptalca davrandı. Bu ne oğlum? Neyse hadi Bayern Münih. Ne yapıyorsun Coman? Kesinlikle sarı kart. Doğru karar. Coman ne yap? Alba şık bir destek kalan zamanlar neler göster. Ha. Alba çıkmış. Deskirmiş. Goretzka. Hiçbir önünde. Coman gole doğru gidiyor. Haydi Coman. Sarı kart intikam al Coman. Coman olmuyor. Maç yoksa beraber mi bitecek? Hayır olamaz. Bayern Münih kazanacağız hadi. Orta tam üzerine doğru Pedri rövaşatayı deniyor. Yapacak mı? Neuer hadi sen rövaşatı yemezsin Neuer. Allah belanı vermesin senin ya. Yılın golü için.
Yenildik mi yoksa? Sülle oyuncusu girecek. Digma sahayı terk ediyor. Pedri gole doğru gidiyor Pedri. Neuer hiç umurumda değilsin bundan sonra. Hadi be Bayern Münih, son dakika bir gol gelir mi? Bir mutlu et beni ya. Allah belanı versin Neuer. Neyse. Bir videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.